Merhaba arkadaşlar. Şimdi Grip DeFi'yi anlatacağım size. Tıklıyoruz. Tarayıcı da aç diyelim. Şimdi şu kontrat adresi var ya, kopyala diyoruz. Kopyaladık. Cüzdana geliyoruz. Cüzdan. Şuraya yazalım hemen. Özel token ekle. Smart Chain'a yapıştır diyoruz. Tamamlandı diyoruz. Bunun IP şeyini alıyoruz. Kopyalıyoruz buradan. Cüzdan numarasını. Claim airdrop diyor. En alta atıyor bizi. Yapıştır diyor. Submit diyoruz ya. Mesela şimdi buradan Telegram'a gir diyor. Telegram kanalına katılıyoruz. Katıldık. Ondan sonra Twitter diyor. Durun. Twitter'da bizim şey Twitter var. Ondan çıkalım bir. Durduruyorum. Şimdi Twitter'a giriyoruz. Twitter'dan takip ediyoruz. Sonra geri gelelim yine. Medium diyor. Medium kullanıyor musun bilmiyorum. Medium'da follow yapıyoruz bunu. Takip ediyoruz. Bak follow takip ettik. Bu kadar yani.